Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Haftanın ilk günü oldukça hareketliydi piyasalarda arkadaşlar. Dolar T L kurunda olsun, ons altın, gram altın, borsalar oldukça hareketli bir gün geçirdik. Bayrama da bir gün kaldı. Arife günü piyasalar yarım gün açık bildiğiniz gibi. Hepimiz nasıl bir önlem alacağız? Bayramı nasıl geçireceğiz? Bu yarım günde bir şey yapmamız gerekir mi? Hepimizin kafasında böyle sorular var. E, dediğim gibi haftanın ilk günü çok hareketliydi. Dolar yirmi altı T L'yi aştı. Doların hızı gerçekten çok yüksek. Bunun en büyük nedeni kamu bankalarının e, artık piyasaya müdahalesinin kalmamış olması. Seçim öncesi on dokuz yirmilerde tutulan dolar T L bugün yirmi altı T L'lerde. Tabii Merkez Bankası on dokuz yirmilerde dolar T L kurunu tutmak için oldukça rezervlerde kayıplar yaşadı. Başarılı da oldu. Uzunca bir süre on dokuz yirmilerde dolar seviyesi devam etti. Tabii şimdi yeni yönetim var. Ee, Sayın Mehmet Şimşek var, Hazine ve Maliye Bakanı. Sayın Gaye Erkan var, Merkez Bankası Başkanı ve Para Politikası Kurulu'nda da e, değişiklikler olduğunu duyuyoruz. Tabii bu yeni yönetimle birlikte rasyonel politikalar piyasalarda kendini hissettirmeye başladı. Faizler arttı. Ee, daha önce sermaye kontrolü diyebileceğimiz uygulamalar kalkıyor. Bir örnek vermek gerekirse bankaların T L mevduat oranları altmıştan elli yediye çekildi. Yeterli değil fakat başlangıç için önemli. Ee, devamı gelecek mesajları da verildi. Bunlar hep olumlu. Tabii burada en önemlisi kamu bankalarının rezerv satışı sonlandı ki bu da dolar T L kurunun ateşinin yükselmesine neden oldu. Bugünkü kurun en büyük sebeplerinden biri bu. Peki dolar kuru ne olacak? Nereye kadar gidecek? Böyle sürekli devam edecek mi? Bununla ilgili bir önlem alınması gerekiyor mu? Bildiğiniz gibi ihracatçının beklentisi yirmi beş yirmi altı T L'lerdi ve şu anda oradayız. Acaba bundan sonra bir ilerleme olacak mı? Daha da yükselecek mi? Bildiğiniz gibi Morgan Stanley'in yıl sonu beklentisi yirmi sekizdi. Böyle açıklamıştı. Dolar T L kurunu yirmi sekiz T L olacak diye açıklamıştı. J P Morgan'ın beklentisi ise yirmi dört yirmi beşlerdeydi. Bu öngörüleri yapan yatırım bankaları elbette tahmin olarak yapmamışlardı. Bence bir beklentiydi bu. Sanki bir nevi talep yapmışlardı. Yani biz yatırım yaparız ama siz de dolar T L kurunu bu seviyelere getirmelisiniz. İşte şu düzenlemeleri yapmasınız gibi, yapmalısınız gibi Bir nevi telkindi bunlar. Ve yönetim olarak da bu zemine yaklaşıyor gibiyiz. Sanki dolar kurunda bir hedef var ve o hedefe doğru adım adım gidiyor gibiyiz. Dolar kuru yirmi sekiz otuz bandına geldiğinde, ki bu bana sorarsanız Temmuz ayı faiz artışına denk gelir ve bu kurda yabancı yatırımcı istediği seviyeleri görmüş olur ve ülkeye sıcak para girişi tamam, tamamlanmış olur. Ve bunun sonucunda da Temmuz ayında bir faiz artışı gelir ve dolar kurunun ateşi aşağı yönlü söndürülmüş olur. Bu kalıcı olur mu? Sözlü yönlendirmelerle, faiz artışının da etkisiyle bir süre Merkez Bankası'nın öngördüğü seviyelerde devam edecektir. Çünkü üst üste gelecek iki faiz artışı artık enflasyonla mücadele ve gerçekçi kur politikası için atılmış bir adımdır. Peki Temmuz ayında faizde bir artış olmazsa ne olur? O zaman e, dolar kurunda dalgalanmalar olabilir. Bunu da Merkez Bankası'nın isteyeceğini sanmıyorum. Temmuz ayında bir faiz artışıyla e, pik yapmış olan, yabancının beklediği o pik seviyesi gelmiş olan doların ateşi aşağı yönlü söndürülmüş olacaktır. Burada da beklentim dip olarak yirmi beşler seviyesinde olacağı şeklindedir yatırım tavsiyesi olmadan. Altın cephesine bakacak olursak ons altın bugün hareketliydi. bin dokuz yüz otuz üçler seviyesine kadar geldi ve bin dokuz yüz yirmi üçlerde dengeyi kurdu ve bu seviyelerde devam ediyor. Onsun güne hareketli başlamasının nedeni tabii hepimizin bildiği Rusya'da Wagner krizinin etkisi. Hatırlayacak olursak paralı asker teşkilatı Wagner isyan etmiş, Rostov'u işgal etmiş, ardından da Moskova'ya doğru yürüme kararı almıştı. Tam bir savaşın eşiğine geldik, bir iç savaş mı çıkıyor Rusya'da derken araya Belarus Devlet Başkanı Lukashenko girdi, aracı oldu ve olay bitti. Lukashenko Wagner askerlerini Belarus'a çekeceğini, daha doğrusu Wagner'in Belarus'a çekileceğini söyledi ve bunun sonucunda olayın ateşi sönmüş gibi oldu. Bitti mi yoksa bu ateş küllerin altına gizlendi mi? Bunu zaman içinde göreceğiz. Fakat bu bile sabah onsun hareketlenmesine neden oldu. Eğer işler kızışırsa, kıvılcım birazcık alevlenmeye dönerse onsun iki bin dolar olması işten bile değil. Ons yönü böyleydi. Gram tarafında ise bin altı yüzler geçildi. Beklentimiz zaten bu yöndeydi.
bin altı yüz elli bin sekiz yüz bandı seviyemiz, bu seviyeyi beklentimiz hala devam ediyor. Tabi dolar T L'nin yirmi altı T L seviyelerini görmesi bunda etkili oldu. Dolar T L'de beklediğimiz yirmi sekiz otuz bandına geldiğimizde ise bin sekiz yüz bin sekiz yüzlerin de üzeri görülecektir. Fakat yirmi sekiz otuz bandına dolar T L'de ben tehlikeli sular diyorum. Yani bu seviye benim için bir pik seviyesi. Bu seviyelerde yabancı girişi tamamlanıp artık bu yöndeki beklenti bittiğinde sağlam bir müdahale ile ve bunun yanı sıra da bir düzeltmeyle, kar satışlarıyla dolar T L'nin yirmi beş yirmi altılar seviyesine çekileceğini bekliyorum yatırım tavsiyesi olmadan. E, çok soru geliyor. Bu bayramda olabilir mi? Hani bizim piyasalar kapalırken dolar T L'ye bir pik yaptırılıp dolayısıyla gram altına, daha sonrasında da bir müdahaleyle tekrar eski seviyesine çekilir mi? Yabancı piyasalar açıkken böyle bir operasyon yapılır mı? Valla bunun kesinlikle yapılıp yapılmayacağı konusunda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat eğer böyle bir şey olursa, bayramda piyasalar kapalıyken böyle bir şey yapılırsa bunun çok fazla kalıcı olacağını düşünmüyorum. Zaten orta vadeli yatırımcı için bir kayıp olmayacaktır. Kısa sürede yine aynı seviyelere gelecektir. Bu yüzden çok fazla panik yapmaya gerek yok. Tabii en kötü tarafı böyle bir durumda hem dolar T L'nin hem de gram altının pik yaptığında bir kar satışı yapmak ister insan yatırımcı olarak. Daha sonra da düzeltme geldiğinde tekrar sattığınız ürünü yerine koyarsınız fazlasıyla. Fakat olmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten makaslar çok yüksek olduğundan bunu değerlendirme imkanı olmayacaktır. Çünkü tatil gününde biliyorsunuz makaslar çok yüksek. Bana sorarsanız bayramda böyle bir şey olur mu? Emin olmamakla beraber bunun, böyle bir şeyin, böyle bir operasyonun Temmuz ayı faiz artışı öncesi yapılmasını daha mantıklı buluyorum. Ve böyle de olacaktır diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Borsa tarafına bakacak olursak haftanın ilk günü beş bin yedi yüz otuz iki puanla kapattı borsa günü. Dolar T L'deki güçlü yukarı ivme dolar bazında borsanın ucuzlamasına, sonuçta yabancı alıcıların da iştahına hitap etti. Haftanın ilk günü yabancı alımları ağırlıktaydı. Hacim çok yüksek değildi fakat satış yoktu. Satış olmaması sığ piyasalarda borsa endeksini yukarı doğru taşıdı ve borsada sonuçta haftanın ilk gününü beş bin yedi yüz otuz iki puan seviyesinde kapattı. Tarihi zirve bir kez daha geçilmiş oldu. Yani böyle bir günde, böyle bir sığ seviyede tarihi zirvenin tekrar geçilmesi güzeldi. Daha henüz yabancı gelişini tamamlamadı. Fakat dediğim gibi yabancı alışlar ağırlıktaydı bugün. Dolar bazında borsanın daha da ucuzlayacağını düşünecek olursak bayram ertesi yatırım tavsiyesi olmadan borsanın beş bin dokuz yüz elliler seviyesini görmesi oldukça muhtemel.
altı binleri geçmesi, altı bin yüz altı bin beş yüz bandına yükselmesi ise dolar T L kurunun yirmi sekiz otuz bandına gelmesi ve yabancı girişinin tamamlanmasıyla mümkün olacaktır. Sonra olası bir düzeltme gelmesi de göz ardı edilmemesi gereken bir durum. Bu düzeltmede de ki bu dolar T L'deki düzeltmeyle eş anlı olacaktır. beş bin beş bin beş yüz seviyelerine kadar olabilir. Sonra yine bir yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Ve bu yukarı yönlü hareket daha da sert olabilir. Yabancı girişleri bu sırada daha da artabilir. Ve daha da önemlisi belki de borsaya rally yaptıracak en önemli olgulardan bir tanesi önümüzde dev bir kur korumalı mevduat gerçeği var. Burada bekleyen yüz yirmi milyar dolara yakın bir kaynak var. Ve bu kaynağın borsaya yönlendirilmesi için sanırım çalışmalar yapılıyordur. Eğer böyle bir kaynak borsaya yönlendirilirse ve bunun bir formülü bulunursa borsada çok büyük rallilerin geleceği, inanın kimsenin hayal edemeyeceği rakamlara kadar borsanın çıkacağı hayal değil. Ben bunun çalışmalarının ekonomi kurmayları tarafından yapıldığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir değerlendirme yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Özellikle bayram tatili sırasında bir operasyon olabilir mi gibi kafalara takılan bir soru vardı. Sanırım ona da bir cevap vermiş oldum. En güzeli Arife günü, yarım gün piyasalar açık. Yatırımlarımızı, önlemlerimizi aldıktan sonra sakince bayramımızı geçirmek, tatilimizi yapmak en güzeli bu olacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada videoyu bayramda izleyen arkadaşlarıma ve ailelerine hayırlı bir bayram dilerim. Kanalımı desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.